Mustafa. Hoş geldin. Bebeğim benim. Canım. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni çok özledim biliyor musun?
Ben de.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Rica ederim.
Seni yerim canım.
Ben de.
<laughs> Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İyi mi gidiyor?
Evet.
Okulu özledin mi?
Evet.
Ben de sizi çok özledim biliyor musun?
Ben de sizi özledim.
Bak bak, bayrama 2 gün kaldı biliyor musun?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Peki ben sana bayramlık getirdim. Bak.
Teşekkürler.
Rica ederim. Güle güle giy.
Teşekkürler.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Bir de bak içinde bir zarf var. Bak o zarfın içinde ne var? Küçük renkli bir kağıt var bak.
Para.
Bayram harçlığı. Baran'ınkini de. Bak Baran, bu da senin. Ben gidince açarsınız, tamam mı? Biraz sizinle hasret giderelim. Aa bak kardeşine de hediye getirdi.
Bak bayramlık getirdi sana.
Burada bir şeyler var. Ah, aç bir bakayım içinde ne varmış.
Ha, çek tane haydi.
Allah'ım. Ben de seni çok özledim.